Şimdi yüzünü görmenin zamanı geldi. Çıkar şu maskeni. Hayır. Sonuna kadar muhalifsin. Onun gibi ağlamayacaksın çünkü ölümden korkmuyorsun. Sen benim gibisin. Seninle bir tek ortak noktamız var Bay Kredi. İkimiz de ölmek üzereyiz. <laughs> Bunu nasıl yapacaksın peki? Ellerimi boynuna dolayarak. Saçmalama. Ne yapacaksın sen? Her yeri aradık. Hiçbir şeyin olmadığını biliyoruz. Elindeki bıçak ve karate oyunlarından başka hiçbir şeyin yok. Bizim silahlarımız... Hayır, sadece kurşunlarınız var. Kurşunlarınız bittiği zaman burada olmayacağım. Çünkü olursam tekrar doldurmadan ölürsünüz. Bu imkansız bir şey. Öldürün onu. Geber! Geber! Geber beni istiyorum! Neden ölmüyorsun? Bu maskenin ardında etten fazlası. Bu maskenin altında bir fikir var Bay Kredi. Ve fikirlere kurşun işte.